yaşadım gördüm bir bahar gibiydim kışlara döndüm artık her arzumu kalbime gömdüm hayat sen ne çabuk harcadın beni Artık her arzumu kalbime gömdüm. Hayat senle çabuk harcadın beni. Gençliği gönlümde bitmez sanırdım. Hayat ben hep seni böyle tanırdım Çaresi olsaydı ömür alırdım Hayat senle çabuk harcadın beni Çaresi olsaydı ömür alırdım çabuk harcadın beni Perişan gençliğim üzgün bakıyor Kalbimi bir korku sarmış yakıyor Şimdi gözlerimden seller akıyor çabuk harcadım beni şimdi gözlerimden seller akıyor hayat senle çabuk harcadım